İleri teknoloji ve toplam kalite yönetimi anlayışı ile prekast üretimi yapan KAM 1980 yılında üretime başlamıştır. Kuruluşun adını dahi benimsediği kalite, araştırma, modernizasyon sözcüklerinin baş harflerinden almış olan KAM, Türkiye'nin en büyük prekast üreticisidir. Kuruluş, vizyonu ve kendini yenileyen yapısıyla kalite ve müşteri memnuniyeti ilkelerinden ödün vermeden sektörde ilerleyişini sürdürmektedir. KAM, ürün yelpazesini her yıl zenginleştirerek kalite araştırma, geliştirme laboratuvarı denetimi ve gözetimi altında Ankara Saray'da 70 bin metrekare ve Ankara Başkent Organize Sanayi Bölgesi'nde 130 bin metrekare olmak üzere toplamda 200 bin metrekare arazi üzerinde kadrolu 550 çalışanıyla çalışmalarına devam etmektedir. Geçen yıl gerçekleştirdiği 144 bin metreküplük üretimle sektörde açık ara farkla rekor kırmış olan KAM, yüksek kapasitenin getirdiği verimliliği müşterilerine ekonomiklik olarak yansıtmaktadır. KAM, 1996 yılından beri TSN ISO 9001-2008 Kalite Yönetim Sistem Belgesi'ne, TSYK 118 Ön Dökümlü Betonarme Yapı Elemanları Kalite Yönetim Sistemleri Belgesi'ne ve ürünlerinde TSN CE belgesine sahiptir. Kuruluş 2000 yılından itibaren benimsemiş olduğu toplam kalite yönetimi yaklaşımını etkin bir şekilde kullanmakta, 2010 yılından bu yana da yalın imalat uygulamaktadır. Kuruluş bünyesindeki teknik ofis ve Ar-Ge departmanları ODTÜ danışmanlığında sürekli olarak yeni ürün tasarımı çalışmalarına devam etmektedir. Bu Ar-Ge çalışmaları sonucunda C-Strong teknolojisi olarak adlandırılan daha uzun, daha geniş, daha güçlü çatı makası ve kolon üretilmiş olup bu ürünler buluş niteliği taşıdığından TÜBİTAK tarafından desteklenmeye değer görülmüştür. Başvuru sonucunda patent ve faydalı model koruması altına alınmıştır. C-Strong teknolojisiyle 2008 yılında Ankara'da bir alışveriş merkezi inşaatında dünyada bir ilk olan 29 metre yani 10 katlı bina yüksekliğinde tek parça prekast betonarme kolon üretilerek dünya rekoru kırılmış, 2011 yılında Ankara'daki bir fabrikanın yapımında kullanılmak üzere 30 metre 50 santim yüksekliğinde tek parça prekast betonarme kolon üretilerek zaten KAM'da bulunan dünya rekoru ikinci kez kırılmıştır. KAM, müşteri taleplerine göre ortaya çıkan farklı kesit ve büyüklükteki ürünlerin üretiminde kullanılacak çelik kalıpları kendi bünyesinde tasarlayıp imal etmektedir. Ürünlerin sevkiyatını ve montajını da kendine ait geniş tır ve vinç filosuyla gerçekleştirmektedir. KAM, müşterileri için alternatifsiz olmanın getirdiği ağır sorumluluğun bilinciyle adımlarını atmaya devam edecektir. Zaman KAM'ı haklı çıkarır.